Evet, İzmir Körfezi can çekişiyor, balıklar can çekişiyor. Bakandan Bakan Murat Kurum'dan açıklamalar bu şekilde, çalışmalar bölgede sürüyor. Ee, İzmit Körfezi'nin de sırada olduğunu uzmanlar dile getiriyor. Biraz bu konuyu konuşacağız uzmanlarımızla. Hem ülkemizde yaşanan çevre sorunları hem dünyada buna yakından bakacağız. Tehlike çanları çalmayı bıraktı, artık kapımızı çalmıyor. Evimize geldi, yani küresel iklim felaketi diyelim. İki değerli konuğumuzla bu felakete alınabilecek önlemleri konuşacağız. Öncelikle iklim bilimci Profesör Doktor Dogan Yaşar bizimle birlikte uzaktan bağlantıyla ve iklim gazetecisi Yasemin Mıstıkoğlu da stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz diyelim.
Merhaba.
Teşekkürler.
Merhabalar. Hocam öncelikle sizinle başlayalım. Ee, İzmir'deki yaşanan olayı, balık ölümlerini nasıl değerlendiriyorsunuz? İki yıl önce de müsilaj, yine denizdeki oksijen bitmesiyle ve e, ekosistemin alt üst olmasıyla müsilaj yaşamıştık. E, ekosistem denizlerimizde sorunlu. Ee, İzmir Körfezi'ni nasıl, balık ölümlerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bakanın açıklamaları, İzmir Körfezi ölüyor şeklindeki açıklamaları da önemli tabii.
Maalesef biz Türkiye denizlerini hala foseptik olarak kullanıyoruz. Tüm denizleri foseptik olarak kullanıyoruz ki bunu defalarca uyarmamıza karşın yani mutlaka mutlaka arıtma tesislerinin çalıştırılması, gereğinde sübvanse edilmesi, tüm Türkiye'de sübvanse edilmesi gerekir. İlk Körfez'de, bizim İzmir Körfezi'nde ilk e, kirlilik makalesi bin dokuz yüz otuz yılına dayanır. bin dokuz yüz otuz yılında yazılmıştır. otuz bir yılında işte dönemin başkanı hemen bir kuşaklama projesi yaptırıyor. Yani bugünkü büyük kanal projesi ama bütçe çok büyük çıkıyor. Yani yaklaşık on dört kat daha fazla bütçe çıkıyor yıllık İzmir'in bütçesi. Sonra devam ediyor. Foseptik olarak kullanıyor. Bütün İzmir'in pisliği sürekli olarak evsel atıkları sürekli olarak iç körfeze geliyor. doksan beş noktadan zaten gelirdi zaten şeye, iç körfeze. Ayrıca altıda büyük deremiz var. Hepsi iç körfeze gelir. Ve bunlar bin dokuz yüz elli beş yılında muhteşem bir fitoplankton patlaması tıpkı bugünkü gibi ve binlerce balık ölüyor. Ki bu Türkiye'deki ilk fitoplankton patlaması ve balık ölümleridir. bin dokuz yüz elli beş yılı. Arkadan e, altmış ikide İçişleri Bakanı, Alman İçişleri Bakanı Horla geliyor, diyor ki gelin biz bunu temizleyelim ama e, siz bizim meclise bir mektup yazın. E, Alman meclisine, ama tabii altmış iki yılı tam darbenin olduğu yıllar, kim kime dumduma olmuyor.
Evet.
Arkadan işte seksen üçlere geliyoruz. E, gene antidemokratik bir dönemde yapın diyorlar şu şeyi, kuşaklama projesinde ve yapılıyor. iki bin ikide e, Çiğli arıtmalar başlıyor. Şahane bir şekilde mavileşti. Ben bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri oşinografım, denizlerde çalışırım. Bütün Türkiye denizlerinde çalışırım. Ve özellikle de İzmir Körfezi'nde çok iyi bilirim. Her şeyi çok iyi bilirim.
Evet.
Ve muhteşem bir e, mavileşti ve iki bin üç yılındaki e, televizyon röportajlarımızda ben şunu söyledim. Dedim artık yüzmeye bir yıl kaldı. Yani bir yıl sonra en azından Göztepe'ye kadar olan kısımda yüzülür. Çünkü masmavi ama e, Priştina öldü, rahmetli oldu. iki bin dörtte yerine Sayın Kocaoğlu geçti. Kocaoğlu geçtikten sonra maalesef e, Priştina'nın yaptığı o bilimsel olaylar yapılmadı, kaldı ve geriye dönüş başladı zaten. iki bin beş yılında basın yazdı, yeniden kirleniyor diye ve o günden bugüne defalarca anlattım. Onlarca kez, yüzlerce kez anlattım. E, gelin şunu bir e, temizlik için, yani şeyin temizlemesi için yapılması gerekenleri anlattım. Çok da basit, hiç de karmaşık da bir şey yok ortada. Yani yapılacak tek şey derelerden gelen suyun arıtılması. Bu kadar basit. Akıntı, şahane bir akıntı var. Belediyenin rafları benim yaptığım akıntı çalışmalar dolu. Yani benim yaptığım, bizzat benim yaptığım çalışmalar dolu. Hiç orada bir sorun yok. Jeomorfolojide hiçbir sorun yok. Hiçbir şey yok. Çünkü iki bin, biz altmış sekizli yıllarda Bayraklı'da yüzülürdü. altmış sekizli yıllarda tertemiz bir şey yoktu ki. Biz kirlettik yani.
Evet.
E biz onu temizleyeceğiz. Nasıl temizleyeceğiz? Gelen suları arıtarak vereceğiz. Kaldı ki artık günümüzde arıtma sularına biz gri su diyoruz. Bakın müthiş bir kuraklık yaşıyoruz. Ve biz her gün yaklaşık olarak Çiğli arıtmaya üç yüz elli dört yüz bin metreküp su gönderiyoruz ve arıtılıyor. Niye onu denize veriyoruz? Neden gri suyu Menemen Ovası'na, Gediz Ovası'na bize aktarmıyoruz? Yani yapılacak o kadar çok şey var ki aslında. Ama sorun burada bilime inanmak. Bilime inanan e, yöneticilerin olması. Yani şu anda son yirmi beş yılın en kötü dönemini yaşıyoruz ki geçtiğimiz sene iki bin iki yılında, iki bin yirmi üç yılında ben bütün basında şunu söyledim. Dedim bela geliyor.
Evet.
Gümbür gümbür geliyor hem de. Ve bu yıl yine Temmuz'un başında deniz kıpkırmızı oldu. Kıpkırmızı olması demek müthiş bir fitoplankton patlaması demek. Yine basına dedim bu sefer balıkları kaybediyoruz arkadaşlar. Ve kaybettik.
Evet. Hocam bu noktada diğer konuma da dönmek istiyorum. Size devam edeceğim.
Tamam.
Ee, Yasemin Mıstıkoğlu, ee, İzmir Körfezi ölüyor. İzmit Körfezi'nden de büyük sinyaller geliyor. Siz de bu konuyu yakından takip ediyorsunuz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz bu noktada?
Ee,
Ben de e, hocama katılıyorum. Temmuz ayı dedi. Ben de geçtiğimiz bir on beş gün önce falan geçtim oralardan. Yani deniz rengi demek için bin şahit ister. Yani İzmir Körfezi'nden bahsediyorum.
evet.
Böyle çamurlu bir görüntü var.
Hocamızın da söylediği gibi yani bu yeni bir şey değil. O yüzden e, yıllardır olan, var olan bir problem. E, şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık bugün bakanın açıklamasına. Ama şuna şaşırdım ben. E, artık bu sorunları e, karar alıcılar dile getiriyorlar. Bence bu çok iyi bir nokta.
Evet.
Karar alıcıların bu noktada artık harekete geçiyor olması anlamında ben bunu değerlendiriyorum.
Sayın Bakan özellikle altını çizdi bugün.
Evet, o yüzden e, ben gelinen bu noktada bakanın bu açıklamasını çok değerli buluyorum. Çünkü e, hocamızın, uzmanımızın söylediği gibi de bu yeni bir mesele değil, yıllardır, yıllardan beri süren bir mesele. O yüzden E, bu noktada e, çok değerli bir açıklama ama sizin de söylediğiniz gibi sadece tehlike burada değil. İzmit Körfezi'nde de isterseniz dilerseniz hocamıza bunu soralım çünkü daha bu konuda e, yetkili. Çünkü bizler uzmanların bize söylediklerini aktarıyoruz ama görüyoruz ki Marmara Denizi de hatta Karadeniz'de tehlike altında.
Evet, denizlerimiz tehlike altında.
Hı hı.
Doğan Hocam, bir de dünya e, genişliğinde bakarsak tabii yani iklimle ilgili, küresel ısınma ile ilgili hemen her gün her yerden sayısız sorun, sayısız problem, bir felaketin eşiğindeyiz. Ne kadar farkında dünya e, liderler, onu da işte COP yirmi dokuz yaklaşıyor göreceğiz ama bu kıyamet buzulundan e, bahsediyoruz ya, Antarktika'da sessizce bekliyor, eriyor e, ve tamamen yok olması da dünya genelinde tabii su yüzeylerinin yükselmesi ve yine başka felaketlere yol açacağı konuşuluyor. Biraz buzullardan bahsedelim. Eridiği zaman ne oluyor? Buzulları kaybettiğimiz zaman aslında neyi kaybediyoruz?
Şimdi e, bizler her yüz bin yılda bir bir küresel ısınmaya gireriz. Arkadan da küresel soğumaya geçeriz biz.
Evet.
Biz şu anda on sekiz bin yıldan bu yana biz küresel ısınmadayız. Benim doktor tezim, benim doktor tezim son on sekiz bin yıldaki iklimsel değişikliklerdir. Ve on sekiz bin yıl önce bugün Midilli, Bozcaada, Gökçeada gibi, Sakız gibi bütün adalar Anadolu parçası. Su yüz yirmi metre daha aşağıda. Bakın bugünden su yüz yirmi metre daha aşağıda. Yani Ayvalık falan Midilli onlar hepsi bir, tek bir parça. E, ve arkadan e, küresel ısınma nedeniyle yavaş yavaş e, eriyor şeyler, e, su şeyler, buzullar. E, ve sonuçta bugüne geldik. Bugüne gelirken ama zaman zaman çok sert soğumalar yaşadık, tekrar geriye dönüşler oldu. Zaman zaman e, çok daha fazla ısındık. Mesela Grönland. Grönland ne demektir? Yeşil kara demektir.
Yeşil.
Kim koymuştur bunu? dokuz yüz kırklı yıllarda öylesine şiddetli bir küresel ısınma var ki şakır şakır bütün buzullar eriyor. Ve buzullar eridiği için de Vikingler, korkusuz adamlar çıkıyorlar gemilerle, bir bakıyorlar yemyeşil bir kara parçası. Tarım yapıyorlar, yerleşiyorlar, kilise de geliyor. Ama binli yıllarda e, yeniden hava tekrar soğumaya başlıyor. Yeniden buzullar büyüyor. Buzullar büyüyünce tekrar geri kaçmak zorunda kalıyorlar. İngiltere'ye saldırıyorlar. Arkadan bugünkü bütün Almanlar, İtalya şeyler, Finlandiyalıların ataları birbirine giriyor. Çünkü kuzeyde soğuma devam ettiği için tarım yapamıyorlar. Hayvancılık yapamıyorlar. Aç kalıyorlar. Ve sonunda Haç savaşlarını, Haçlı ordularını kurup Mezopotamya'ya saldırıyorlar. Haç savaşları birer medeniyet savaşı falan değildir. Açlık savaşlarıdır. Ve bütün savaşlar Gılgamış'tan bugüne dört bin yedi yüz yılda on beş bin savaşın tamamı soğumadan çıkmıştır.
Evet.
Soğumadan çıkan kuraklık nedeniyle. Şimdi biraz önce e, İzmit Körfezi'nden bahsetti e, şey Yasemin Hanım.
Yasemin Hanım, evet.
Şimdi enteresandır. Yıl bin dokuz yüz seksen altı, bizim benim bir arkadaşım var. Songül Bissel. Profesör Doktor Songül Bissel yüksek lisansını Marmara'da yapıyor. Ve tezinin son cümlesi şu: Marmara doygunluğa erişmiştir.
Yani hazır patlamaya. Ve yıl bin dokuz yüz doksan iki yılında küçük çaplı bir müsilaj oluyor. Yani bir uyarı. iki bin yedi yılında daha ciddi bir müsilaj oluyor ki bayağı bir şeyler oluyor. Ama gene biz insanlar hiç takmıyoruz. Yani doğa bizi, doğa kalleş değildir. Arkadan hiç vurmaz. Doğa ne yapacağını size yirmi yıl önce söyler. Mesela ben iki bin dört yılında yine bu ülkenin büyük kanallarında şunu söyledim. Dedim ki iki bin yedi iki bin sekizde e, kuraklık geliyor ama asıl kuraklık iki bin yirmiden sonra gelecek.
Evet.
Doğa her şeyi söylüyor zaten. Ve iki bin yirmi birde müthiş bir müsilaj patlaması oldu. Yani Marmara iyice doydu e, şeye. Neden doydu? Çünkü etrafında yirmi üç milyon insan var ve bunun yüzde doksan üçünün e, hiç şeyi arıtılmadan denize verildiği için. Ayrıca sanayi var, şu var, bu var. E, doydu şey Marmara. Yani e, biraz bilim, biraz bilimi kullanırsak yani bu konularda nedir e, bu yapılması gereken ana iş? Bütün arıtma tesislerinin gereğinde sübvanse edilsin ama çalıştırılsın. Bakın şu anda Fethiye'den Marmara'ya kadar bütün körfezlerde sorun var. Hepsinde ve biz şey yapıyoruz, e, şunu yapıyoruz. Ama küresel ısınma var. Bunların hiçbirinin küresel ısınmayla yakından uzaktan bir ilgisi yok. Bakın yıl iki bin on dokuz e, balık avında bizim üç yüz yetmiş dört bin tonlardayız balık avında. Yıl iki bin yirmi yağışlar yüzde yirmi azaldı. Bakın yağışlar yüzde yirmi azaldı, az, şey yüzde on iki azalıyor. E, bir anda balıklar düşmeye başlıyor. Yağışlar düştükçe e, maalesef şeyler düşer. E, denize gelen malzeme düşer, yağışlar düşer. Ve biz bunları da hep ben şeye bağlıyoruz.
Evet.
E, hemen küresel iklime bağlı. Küresel iklimle ne sellerin ilgisi var, ne şeyin ilgisi var. Yani bu müsilajların ilgisi var. Sıcaklık her zaman için avantajdır. Sıcaklık demek verimlilik demektir. Güzellik demektir. Yağmur demektir. Her bir derece sıcaklık artışında yüzde iki gibi yağış artar. Yani bunun tersini söylemek şöyle, biz nüfusumuz altmış yedide bizi altmışlı yıllarda yirmi yedi milyonken şu anda seksen beş milyonuz. altmışlı yıllarda kişi başı su potansiyelimiz dört bin beş yüz metreküpken şu anda bin üç yüz kırk metreküp. Yani nüfus artışından dolayı çok azaldı. Yağış artıyor. bin dokuz yüz yetmiş yetmiş dokuz yıllar arasındaki yıllık yağış artışına bakarsanız altı yüz dokuz kilogramdır. Ama iki bin on iki bin on dokuzda altı yüz otuz kilograma çıkmıştır. Ama bu yağışın artışı ki her bir derecede yüzde iki gibi artar, bu nüfus artışına karşılayamaz. Bu nedenle bizim bu nüfus artışına karşın e, suları çok çok dikkatli kullanacağız.
Peki.
Arıtmalardan çıkan suları mutlaka mutlaka tarıma vereceğiz. Mutlaka ve mutlaka tarıma vereceğiz.
Peki hocam.
Yani biz o kadar büyük yanlışlar yapıyoruz ki sonra da suçu başkası atıyoruz. Hayır, hiç suçu hiçbir şey atmayalım. Suç bizde.
Suç bize, suç insanlıkta. Hocam çok teşekkürler.
Kesinlikle.
Size veda edelim. Yeniden görüşmek üzere. Biz buradan devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sağ olun. Şimdi